Antalya Ticaret Borsası öncülüğünde, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği desteğiyle organize edilen Yöresel Ürünler Fuarı, Anfaş Fuar Merkezi'nde açıldı. Fuarda tescilli ve coğrafi işaretli yöresel ürünleriyle Alanya'da yer aldı. Valilikler, belediyeler, oda başkanlıkları, kalkınma ajansları, kooperatifler, üretici birlikleri ve firmalardan oluşan dört yüzün üzerinde katılımcının yer aldığı on üçüncü YÖREX Fuarı'nda, Türkiye'nin dört bir yanından yüzlerce yöresel ürün sergilendi. Antalya Anfaş Fuar Merkezi'nde gerçekleşen açılışta Alanya'yı Alanya Kaymakamı Doktor Fatih Ürkmezer öncülüğünde, Alanya Belediyesi, Alanya Ticaret ve Sanayi Odası, Alanya Orman ve Tarım İlçe Müdürlüğü, Alanya Turizm Tanıtma Vakfı, Alanya Turistik İşletmeciler Derneği, Alanya Ziraat Odası, Alanya Sanayici ve İş İnsanları Derneği, Alanya Avokado Üreticileri Birliği, Alanya Muz Üreticileri Birliği, Alanya Keçiboynuzu Üreticileri Birliği temsil etti. on üç Yöresel Ürünler Fuarı'nda Alanya standında Alanya'nın coğrafi işaretli yöresel ürünleri olan Alanya Avokadosu, Alanya Yeni Dünyası, Alanya Muzu, Alanya Fıstıklı Limonatası ziyaretçilere tanıtıldı. Fuarın ilk gününde Antalya Valisi Hulusi Şahin, önceki dönem Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek ve Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rifat Hisarcıkoğlu Alanya standını ziyaret ederek Alanya'nın yöresel ürünleriyle ilgili bilgi aldırlar ve tadım yaptılar. YÖREX Fuarı ile ilgili açıklamalarda bulunan Kaymakam Ürkmezer'e Kaymakamlığımız, belediyemiz, ticaret odamız ve diğer kuruluşlarımızla birlikte her yıl olduğu gibi bu yılda Alanya'mızın tarımsal ürünlerini on üçüncü YÖREX Fuarı'nda temsil ettik. Şehrimizin coğrafi işaretli ürünlerini ziyaretçilerimize sunarak tanıttık. Böyle büyük organizasyonlarda bulunmak şehrimiz için her zaman çok önemli. Bu güzel organizasyonu düzenleyen Antalya Ticaret Borsası ve Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'ne teşekkür ediyoruz. Fuarın ilk gününde standımızı Antalya Valisi Hulusi Şahin, önceki dönem Dışişleri Bakanı, Antalya Milletvekili Mevlüt Çavuşoğlu ve Antalya Belediye Başkanı Muhittin Böcek ziyaret ettiler. Kendilerine teşekkür ediyoruz. on üç Ekim'e kadar devam edecek YÖREX fuarına tüm vatandaşlarımızı davet ediyoruz dedi.